Uzay. O sonsuz karanlık, gizemli ve bir o kadar da büyüleyici alan. İnsanlık tarihi boyunca hepimizi etkilemiş, merakımızı kamçılamış bir yer. Ama uzayı keşfetmek o kadar da kolay değil. İşte burada devreye teleskoplar giriyor. Bugün uzayın en güçlü teleskopları hakkında konuşacağız ve evreni keşfetmenin yeni yollarını keşfedeceğiz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Öncelikle teleskopun ne olduğunu biliyor muyuz? Kısaca teleskoplar uzaktaki cisimleri daha yakından görebilmemizi sağlayan araçlardır. Yani gökyüzündeki yıldızları, gezegenleri ve galaksileri daha net bir şekilde incelemek için kullanıyoruz. Ancak bu teleskoplar sadece birer mercek değil. Evrenin sırlarını açığa çıkaran, bilinmeyenleri bilinir kılan araçlar. Şimdi uzayın en güçlü teleskoplarından biri olan Hubble uzay teleskobuna bir göz atalım. Hubble bin dokuz yüz doksan yılında uzaya fırlatıldı ve o günden beri evrenin derinliklerine dair sayısız bilgi sağladı. Hubble, iki nokta dört metre çapında bir aynaya sahip ve uzayda yani atmosferin üstünde bulunduğu için dünyadaki teleskopların karşılaştığı hava kirliliği ve atmosferik bozulmalardan etkilenmiyor. Hubble sayesinde evrenin yaşını, galaksilerin oluşumunu ve karanlık maddeyi daha iyi anlamaya başladık. Hubble sadece bir teleskop değil, o evrenin gözlemcisi, bir zaman makinesi gibi. Geçmişe ışık hızında yolculuk yaparak milyarlarca yıl öncesine ait görüntüler elde etmemizi sağlıyor. Ama Hubble artık yalnız değil. James Webb Uzay Teleskobu, Hubble'ın yerini almak üzere tasarlandı ve iki bin yirmi bir yılında uzaya fırlatıldı. Webb, Hubble'dan çok daha güçlü bir teleskop. altı nokta beş metre çapında bir aynaya sahip ve kızılötesi ışığı görebiliyor. Bu, Webb'in evrenin en eski ve en soğuk nesnelerini gözlemlemesine olanak tanıyor. Webb'in gözünden evrenin ilk yıldızlarının ve galaksilerinin nasıl oluştuğunu görebileceğiz. Düşünsenize, on üç nokta sekiz milyar yıl önceki bir anı yakalayabilmek. Webb, bize evrenin ilk dönemlerine dair bir pencere açacak. Şimdi belki de bu teleskoplar bizim için ne anlama geliyor diye soruyorsunuz. İşte burada bu teleskopların sadece bilim insanları için değil, hepimiz için önemli olduğunu anlamamız gerekiyor. Uzayda yapılan keşifler insanlığın kökenini, evrende nerede bulunduğumuzu ve gelecekte nereye gidebileceğimizi anlamamıza yardımcı oluyor. Bu sadece bilimsel bir merak değil, aynı zamanda varoluşsal bir sorgulama. Hepimiz bu devasa evrende yalnız mıyız? Başka yaşam formları var mı?
İşte bu sorular uzay araştırmalarının temelini oluşturuyor. Tabii ki teleskopların sunduğu bilgiler sadece bilimsel verilerle sınırlı değil. Onlar aynı zamanda insan ruhunun derinliklerine dokunan hikayeler de anlatıyor. Örneğin Hubble'ın çektiği Hubble Derin Alan fotoğrafı, evrenin ne kadar geniş ve çeşitli olduğunu gözler önüne seriyor. Bu fotoğrafta sadece birkaç gün boyunca gökyüzünün bir kısmına odaklanarak binlerce galaksinin görüntüsü elde edildi. Bu, evrenin ne kadar büyük ve karmaşık olduğunu anlamamıza yardımcı oldu. Her bir galaksi içinde milyarlarca yıldız barındırıyor ve her yıldızın etrafında muhtemel yaşam formları barındırma ihtimali var. Bu düşünce bile insanı büyülüyor, değil mi? Son yıllarda uzay teleskoplarının yanı sıra yer tabanlı teleskoplar da önemli bir rol oynamaya başladı. Örneğin Çili'deki Atacama Büyük Milimetre Milimetre altı teleskobu, evrenin en soğuk ve en karanlık bölgelerini gözlemlemek için tasarlandı. Bu teleskop, yıldızların ve gezegenlerin nasıl oluştuğunu anlamamıza yardımcı oluyor. Yer tabanlı teleskoplar bazen uzay teleskoplarından daha fazla bilgi sağlayabiliyor çünkü daha büyük aynalara sahip olabiliyorlar. Yani hem uzayda hem de yerde keşifler devam ediyor. Geleceğe baktığımızda uzay teleskoplarının daha da gelişeceğini söyleyebilirim. Örneğin NASA'nın Roman Uzay Teleskobu iki bin yirmi yedi yılında uzaya gönderilmesi planlanıyor. Bu teleskop, evrenin genişlemesini daha iyi anlamamıza yardımcı olacak. Ayrıca karanlık enerjiyi ve karanlık maddeyi incelemek için tasarlanmış. Karanlık madde, evrendeki toplam kütlenin yaklaşık yüzde yirmi yedisini oluşturuyor. Ama hala gizemini koruyor. Roman, bu gizemi çözmek için önemli bir adım olacak. Uzay teleskopları sadece bilimsel araştırmalar için değil, aynı zamanda toplum içinde büyük bir öneme sahip. Uzay araştırmaları, genç nesilleri bilim ve teknoloji alanına yönlendirebilir. Uzayda yapılan keşifler insanlara ilham verir ve hayal gücünü harekete geçirir. Birçok çocuk uzay teleskopları sayesinde astronot olmayı hayal ediyor. Bu tür hayaller, insanlığın geleceği için çok değerli. Ayrıca uzay teleskopları uluslararası işbirliğinin de bir sembolü. Hubble, birçok ülkenin bilim insanlarının ortak çalışmasıyla hayata geçirildi. Webb de aynı şekilde uluslararası bir proje olarak tasarlandı. Bu tür işbirlikleri, bilimin sınırlarını aşmamıza ve evrensel bir dil geliştirmemize yardımcı oluyor. Bilim sınır tanımayan bir alan ve uzay araştırmaları bu gerçeği en iyi yansıtan örneklerden biri. Son olarak, uzay teleskoplarının sunduğu verilerin sadece bilim insanları tarafından değil, herkes tarafından erişilebilir olması gerektiğini düşünüyorum.
Bilim, toplumun her kesiminden insanları kapsamalı. Uzay araştırmalarına olan ilgi sadece bilim insanlarıyla sınırlı değil. Herkesin bu büyülü evrenin bir parçası olma isteği var. Bilimsel verilerin paylaşılması bu ilgiyi artıracak ve insanları uzaya daha da yaklaştıracak. Uzayın en güçlü teleskopları sadece birer alet değil. Onlar insanlığın merakını, hayalini ve keşfetme arzusunu temsil ediyor. Hubble, Webb ve diğer teleskoplar bize evrenin derinliklerini keşfetme fırsatı sunuyor. Her yeni keşif bize daha fazla soru soruyor ve daha fazla merak uyandırıyor. Uzayda bizi bekleyen daha birçok sır var ve bu sırları keşfetmek için daha çok çalışmalıyız. Sonuç olarak uzay teleskopları, evrenin kapılarını aralayan anahtarlar. Onlar sayesinde geçmişe yolculuk yapabiliyoruz ve geleceğe dair umutlarımızı besleyebiliyoruz. Uzayın derinliklerinde kaybolmak yerine bu teleskoplarla birlikte evrenin sırlarını keşfetmeye hazır olun. Çünkü uzay sadece bir yer değil. O, hayallerimizin ve keşiflerimizin sonsuz alanı.